Erdoğan amca, adım Danya Ebu Muhsin. Siyonist İsrail bütün ailemi öldürdü. Babamı, annemi, kardeşlerimi hepsini öldürdü. Allah'a şükür bombalamada sağ bacağımı kaybettikten sonra sadece beni hayatta bıraktı. Benimle ailemin başına gelenlere çok ama çok üzüldüm. Allah'tan onlara rahmet dilemekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor. Her şeye rağmen Allah'a şükrediyorum. Ama Tayyip amca, benim tek beklentim ve umudum sendin. Senden çok umutluydum. Bizi yalnız bırakmaz, mutlaka bize destek çıkacak ve yardıma gelecek diye seni çok bekledik. Ama ne yazık ki sen de bize yardıma gelmedin. Oysa bütün Gazze halkı seni zulme ve adaletsizliğe karşı çıkan, haksızlığı kabul etmeyen ve her yerde mazlum Müslümanları destekleyen, imdada yetişen bir Müslüman lider olarak tanıdı, bildi. Tayyip amca, fiilen yanımızda olmadığın ve imdadımıza koşmadığın için sana küskün ve kırgınım. Rabbime kavuşunca ona seni şikayet edeceğim. Bizi hayal kırıklığına uğrattığın ve bize yapılan zulme mani olmadığın için. Ayrıca Allah'ın Resulüne de güçlü ordunuzun varlığına rağmen Amerika ve tüm kafirlerin Siyonist İsrail'e fiilen yardım ettiği gibi bize yardım etmek ve bizi ölümden kurtarmak üzere gücünüzü ve ordunuzu göndermediğinizi anlatacağım. Allah bana yeter ve o ne güzel vekildir.
Tekbir! Tekbir!